Hayırlı akşamlar sevgili boğa burçları. Bugün de sizinle beraberiz. Bakalım önümüzdeki günlerin içerisinde sizleri neler bekliyor? Uzun boylu bir adam şehir dışında hmm, ya da yurt dışında sanki bir yolu var, beklentisi var, haber bekliyor. Beklediği haber geliyor ve birdenbire yola gidecek. İşle alakalı sanki gittiği yerde büyük bir mutluluğun onu beklediğini görüyorum. Dişimle alakalı biraz sorunum var. Tam olarak konuşamıyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Evet sevgili boğa burçları, bakalım. E harfli birinin sanki T C yazmış. Türkiye Cumhuriyeti, yani devlet kapısında bir beklentisinin olduğunu görüyorum. Her ne ise beklentisi en geç bir hafta ya da bir aylık bir süreç içerisinde gerçekleşecek diyorum. Buradaki deniz atı görüyorsunuz, deve kuşuna da benziyor ama deve kuşu da deniz atı da ne e, sadece murada ermek demektir. Kimin ne muradı var ise önümüzdeki bu haftaların, günlerin içerisinde Rabbimin izniyle inşallah gerçekleşecek ve meşale yakacaklar bir yerlerde ya da adaklarını yerlerine getireceklerini görüyorum. Burada bir bayan, biraz toplu bir bayan elini açmış dua ediyor. Dua ettiği yerde sanki eline ışık, ampul doğmuş. Gördünüz mü? Işık doğacak inşallah. Sanki e, çocuklarıyla alakalı büyük bir ihtimalle e, her ne ise duası çocuklarının işidir, mutluluğudur. Allah'ım kabul etsin. Rabbim herkesin dualarını kabul etsin ve herkesin gönlüne göre versin inşallah. Şurada iki kişinin böyle bir kırgınlık yaşamış olduğunu görüyorum ama iki erkek bu. Sanki işsel anlamda ya da iki kardeş de olabilir. Parasal anlamda da bir problem, bir sıkıntı yaşamışlar ama devreye sanki e, büyükler giriyor ve e, aradaki kırgınlık, sıkıntı bitecek inşallah diyorum. Şurada da kocaman Y harfi çıkmış. Y harfli birinin sanki o Y'nin üzerine e, güneş çıkmış. Güneş doğacak. Yani artık e, her ne ise beklentileriniz maddi veya manevi anlamda ferah çıkacaksınız. Çoktandır çözülmeyen tüm sorunlarınız ya da Hep böyle duraklayan ya da tam bitmek üzereyken bir sıkıntı çıkan işleriniz, aylardır ya da belki yıllardır çözümlenmeyen sorunlarınızın artık bu haftaların içerisinde, hatta beş rakamı vermiş, beş ay demiyorum, beş gün olabilir, beş hafta olabilir, ayın on beşi olabilir. Böyle kendiliklerinden inşallah Rabbimin izniyle çözülecek. Burada yine bir erkek elini açmış şükür duası ediyor. Hemen arkasında fil çıkmış. Şöyle büyük bir ihtimalle parayla alakalı ya da işiyle alakalı bir beklentisinin gerçekleşeceği anlamına geliyor. Onun dışında sevgili boğa burçları, ilişkilerinizde böyle iletişim sorunları olan kişilerin artık o sorunları da böyle geride bırakarak böyle yanlış anlaşılmaların önüne de geçiyorsunuz. Ve e, bu hafta, yani önümüzdeki hafta içerisinde böyle Mars gerilemesinin sona ermesiyle birlikte o yaşadığınız bütün sıkıntılar, bütün e, sıkılganlıklarınız bitiyor. Hatta o e, ilişkilerde, aşklarda da yaşanan sorunlar bitiyor ve rahat bir nefes alacaksınız inşallah Rabbimin izniyle. Az biraz zamanınız kalmış. Birilerinin de böyle koşar halde olduğunu görüyorum. Yani böyle e, önümüzdeki hafta içerisinde hayatınızda ciddi anlamda hareketlenmeler olacak. Şurada bir e, meşale yanıyor yine, yine diyorum meşale yakmak muradınıza ermiş olmak ve adaklarınızı yerine getireceksiniz inşallah. Bir bakayım, bazılarının yollara görünüyor. Ee, ya kiminin eğitimiyle alakalı, kiminin iş gereği sanki böyle yollar katledeceğini görüyorum. Burada hamile bir bayan çıkmış. Çocuğu olmayıp ya da çocuk isteyen birilerinin de yakın zaman içerisinde hamile kalma ihtimallerinin yüksek olduğu görünüyor. Bu buradaki meşale bayrak oldu, bozuldu geri. Bayrak bayraklı kapılarda, yani devlet kapılarında e, atama bekleyen ya da e, K P S S'ye girip, girip sonuç bekleyen kişilerin aydınlıklarının, göz aydınlıklarının olduğunu görüyorum. Birdenbire açılan yollar ama başka şehirlere gitmek ya da iş kapılarınızın açılıp başka şehirlere de giden kişiler olacak inşallah. Dişimden biraz böyle sıkıntılı bakıyorum arkadaşlar. Lütfen hakkınızı helal edin. Bakalım tarotlarımız neler söyleyecek.
Sıkıntılı bir erkek bir on güne kadar inşallah sanki işleriyle alakalı problemlerinin olduğunu görüyorum. İnşallah bir on gün içerisinde o yaşadığı problem her ne ise problemlerinden kurtulacağını görüyorum. Birileri de yıkım yaşamış. Yine bir erkek evliliklerinde bir sıkıntı, bir sorun, yıkım yaşamış. Tam böyle ayrılık aşamasına geldiklerinde inşallah tekrardan normale dönecek, ayrılık görmüyorum. Tam da böyle mahkemelik olmak üzere. Yani son dakikada barışan çiftler görüyorum. İnşallah Rabbim hiç kimsenin yuvasını dağıtmasın. İkinci baharınızı yaşayacaksınız inşallah diyorum. Birilerinin de bulunduğu yerde yükselmek gibi, yani bir tık daha üste çıkmak ya da e, böyle kariyeriyle alakalı yükselmek gibi olayları olanların da inşallah Rabbimin izniyle gördüğünüz gibi yükselmelerinin olduğunu görüyorum. Denizi olan bölgelerde, yurt içi yurt dışı, her nerede kimin ne beklentisi var ise e, ya da işsel anlamda ya da taht kurmak ya da yeni bir hayat kurmak ya da yeni iş kurmak gibi birdenbire böyle kısmetinizin açıldığını görüyorum. Yani kısmetiniz açılacak. Bazılarının da kafasında acabalar var. Hani olur mu olmaz mı gibi, ama inşallah e, kısmetinizin birdenbire açıldığını ve gittiğiniz yerlerde, yani o denizi olan bölgelerde ya da e, o kurmak istediğiniz iş her ne ise ya da yapacağınız iş her ne ise çok büyük mutluluklar ve güç sizi bekliyor. Parasal anlamda hatta birdenbire inşallah yükselişlerin olduğunu görüyorum ve bazıları şükür duası edecek. Kendi işini kurup, kendi imparatorluğunu kurup bazılarının sanki bir yerlerden beklediği paralar var. O paralar yakın zaman içerisinde geliyor. Gelen o paralarla birlikte kendi işini kurmak gibi düşüncesi olanların bu ayın sonları on ikinci ayın içerisinde böyle birden kaderiniz değişebilir böyle. Evet, tabii ki korkular var ama korkular yersiz. Hani Rabbim inşallah yürü ya kulum der ya. Kötü giden kaderiniz birdenbire aydınlığa çıkacak. Kaybettiğiniz gücünüz, kaybettiğiniz mutluluğunuzu inşallah Rabbimin izniyle elinize tekrardan alacaksınız diyorum. Parasal anlamda sıkıntı yaşayan kişilerin de böyle biraz daha rahat nefes alacaklarını görüyorum. İnşallah Rabbimin izniyle.
Yani hayatınızda inşallah böyle tekrardan tekrardan çoktandır hiç olmadığınız kadar böyle mutlu olacaksınız. Baya baya toparlandığınızı göreceksiniz. Baya hem maddi hem de manevi anlamda Rabbimin izniyle inşallah. Bütün yıkılan hayalleriniz, bütün yaşadığınız yıkımlar bitecek. Yepyeni bir sayfa açacaksınız inşallah. Tertemiz bir sayfa. Büyük mutluluklar, büyük sürprizlerle karşılaşabilirsiniz inşallah. Önümüzdeki haftayla başlıyorsunuz. Ayın on beşinden sonraki dönemde ise bazılarının geçmişten beklediği kişiler pat diye kapınızı çalabilirler. Böyle yeniden böyle aşık olabilirsiniz birbirinize. Yeni başlangıçlar yapabilirsiniz inşallah. Ama hakkınızda hayırlı olan olsun. Rabbim hep iyilerle karşılaştırsın diyorum inşallah. Son olarak burada bir bayan yine biri için gözyaşı akıtıyor. Aşkla alakalı diyor. Her an ettiği dualar kabul olup o beklediği kişi ama her an geriye dönebilir. Ve yeniden birbirlerine aşık olup yeniden mutluluk, önceki sevgilerinden daha büyük bir aşkla birbirlerine yeniden bağlanacaklar ve büyük mutluluklara adım attıklarını görüyorum. Rabbim herkesin gönlüne göre versin inşallah. Rabbim bütün acılarınızı dindirsin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin inşallah diyorum. Bugünlük bu kadar sevgili boğa burçları. Yükseleni boğa olanlar da dinleyebilirler. Allah'a emanet olun diyorum. Lütfen hakkınızı helal edin. Hayırlı geceler diliyorum. Hoşça kalın.